Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün 7. sınıf ek kaynak tavsiyesi yapıyorum. Ben şimdi böyle 14 tane kaynağım var. Öncelikle ben şunu demek istiyorum. Ben Türkçe kaynağımı daha alamadım. Türkçeden de size ne alacağımı söyleyeyim. Gösteremesem bile. Drift alacağım. Drift 7. sınıf Türkçe alacağım. Bir de nitelik yayınları alacağım. Niteliğin bende feni ve matematiği de var burada. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Bunu bana şu hızlı yayınları şeyinden verdiler. O hızlı yayınları kitabını alıyorsunuz. O hız yayınları kitabını alıyorsunuz arkadaşlar. Yanında da bunu veriyorlar size. Ben yanında bunu verdiğini bilmiyorum ama yani vermişler bana, ablam gibi bana aldığında. Şöyle bunun içinde denemeler var. 5, 6, 7. sınıf. Şimdi elimi açtım. Burada da şey var. 7. sınıf hız yayınları matematik var. Şöyle göstereyim. Bunun içini de göstereyim. Bundan bir test falan çözmüştüm. Bu arada arkadaki sesler için özür dilerim arkadaşlar. Bunu gösteriyorduk. Buradan şöyle bir test çözmüştüm. Çok güzel. Bu yeni nesil bir kitap. Böyle kısa sorular olduğuna bakmayın. Gittikçe zorlaşıyor. Şöyle göstereyim hatta. Bakın şöyle gittikçe zorlaşıyor. Ben bundan bir test çözdüm. Ama öneririm bunu. Tabii ki de yapabilecekler için öneririm. Çünkü bunu zor yani. Öyle. Hocam öyle dedi. Benim öğretmenim öyle dedi. Yine bir matematik var. Bu da Nitelik Yayınları'nın matematiği. Süper 7. Bundan da bir soru <laughs> yapmıştım. Bir soru yaptım çünkü çok uzun sorular olduğu için insan sıkılabiliyor bazen.
Şuradan bir soru yapmıştım. Ama şunu söyleyeyim. Bu Süper 7 nitelik yayınları hız yayınlarından çok daha zor bir kitap. Çünkü bunda ilk baştan çok uzun sorularla başlıyorlar. Kafa karıştırıcı sorularla. Bunda kolaydan kolaydan zora doğru gidiyor. Ama bu direkt yeni nesil. Bunu yani yapabilecekler alsın diyorum ben. Burada Nitelik'in Süper 7 fen bilimleri var. Bundan çözmedim. Bir sürü kitap aldım 7. sınıfta. Ondan dolayı çoğunu çözmedim. Birazını çözdüm. Bazı kaynaklardan çözdüm. Daha çok matematik çözdüm. Bunu tabii ki de herkese öneriyorum. Neden derseniz bu orta düzey bir kaynak. Okyanus Yayınları'nın bir kaynağı. Matematik yine. Bundan da bayağı bir çözdüm. Bayağı bir demeyeyim de o kadar çok çözmedim ama biraz çözdüm. Şu bölümü yapmadım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Böyle Okyanus Yayınları'nı herkese öneriyorum. Kolay, yani çok yapamayanlar, yapanlar, yani çok çok fazla yapanlar, herkes için öneriyorum. Çünkü orta düzey bir kitap olduğu için kolayca yapabilirsiniz bunu. Burada bir tek kitabı olan din var. Dinlendiren defter, din kültürü ve ahlak bilgisi. Ahlak. <laughs> Din kültürü. Şöyle dinlendiren defter, bundan bayağı bir sayfa yaptım. Yani bunu şey demeyin. Çünkü bunu bizim öğretmenimiz, din öğretmenim önerdi ve bunu biz canlı derslerde de kullanıyoruz. Bazen ödev de veriyor bunlar. Şöyle göstereyim. Cinler, melekler, şeytanlar. İlk konu öyle. Şöyle göstereyim. Böyle bu kitapta. Bunu bize geçen sene de önermişti ama ben geçen sene alamamıştım. Şunun şeyini de alttan çıkarayım. Bunun yanında ek defter vermişlerdi. Onu da çıkarayım da bunlardan sonra onu da göstereyim. Burada The Chase Word Study var. Bunu da İngilizce öğretmenimiz önerdi. Bundan yaptım tabii ki de.
Şöyle bir sayfayı göstereyim. Hepsini yapmadık ama yaptım. Yani yapmadım hepsini ama yaptım yani biraz. Bunu böyle. Bu set halinde. Bunlar da onun seti. The Chess Pratik Book. Da böyle, bundan hiç yapmadım. Çünkü ilk gösterdiğim İngilizce kitabından. İlk konu ondan. The Chess Testing Guide. Şöyle. Bundan da çözmedim. Dediğim gibi bir sürü olduğu için hepsinden tam çözecek vaktim yok. Bunu da bayağı bir çözdüm. Bunu da canlı derslerde kullanıyoruz. Yine Arı Yayınları'nın, yine demeyeyim, göstermedim onlardan. Arı Yayınları'nın Matematik Atölye. 7. sınıf. Bayağı bir kalın kitap var bu arada bu. Şöyle göstereyim. İçini de göstereyim. Bu da kolay bir kitap. Yani kolay demeyeyim ama orta düzey. Yani bu kolaydan başlıyor, ortaya zora, öyle söyleyeyim ben size. Şöyle çok ağır. Şöyle bir tane testli olanını göstereyim. Bazıları işlemli sorular, bazıları işlemsiz. Bunda böyle. Bu çok ağır. En ağır kitabım bu herhalde. Aa, İngilizce şeyini göstermeyi unuttum. O kitapları gösterdim. Bunu da bu da 7. sınıf. Picture Notebook. İngilizce akıllı sözlük ve defteri. Da böyle. Bu yani bunda böyle kelimeler var. Çok çözülecek bir şey yok. Size konunun kelimelerinin ve anlamlarını gösteriyor burada. Böyle resimli falan olarak. Yani burada çözecek bir şey yok. Yine de göstereyim dedim ben. Fen bilimleri göstereyim. Yine burada Arı'nın Fenitosu var. Arı'nın akıllı fen bilimleri defteri var. Bundan da yaptım. Sosyalleri daha geçen hafta aldık. Tam yapamadım ondan. Sonra size ben yaptığım yerleri göstermek istiyorum.
Yaptığım yerleri bulamıyorum şu an. Buldum burada. Şunu arkadaki seslerden yine özür dilerim <laughs> arkadaşlar. Bu kitabın güzelliğini söyleyeyim ben size. Mesela hocanın anlattığı şekilde anlamıyorsanız bu kitapta, yani akıllı defterde size konuyu tüm bir şekilde anlatıyor. Sonra da size böyle küçük etkinlikler veriyor. Ben neyse şöyle göstereyim. Şöyle küçük etkinlikler veriyor. Onları yapıyorsunuz. Bu da böyle konu anlatımlı bir defter. Akıllı defter. Evet, burada da yine arı da çok almışım. Arı'nın akıllı sosyal bilgiler atölyemi. Niye böyle bacağıma vurdum bilmiyorum. Akıllı sosyal bilgiler atölyem. Şu şeye bakınca S ya o. 5. sınıf zannettim bir an. Bu da Sosyalimo. Bakın Fende Fenito. Sosyalde Sosyalimo. Matematikte Matemito yazıyor. Matemito. Böyle. Bundan da hiç çözmedim. Ama bu da yine bunun matematiği var diye ben de güzel olacağını düşünüyorum. Matematiği güzel yani. Mesela şunu da söyleyeyim. Bazı kaynakların bir dersi güzel oluyor, bir dersi kötü oluyor. Şimdi son kaynağımız yine sosyal. Akıllı sosyal bilgiler defteri bu da. Feni de vardı. Sosyalini de aldım bunun. Feni güzel diye aldım. Bunu da hiç çözmedim ama yine de size içini bir göstereyim. Şöyle göstereyim. Burada yine fendeki gibi ilk başta size konuyu tümden anlatıyor, anlamazsanız buradan okuyun diye. Sonra size şöyle küçük küçük o etkinlik değilmiş. Sonra dediğim gibi size şöyle küçük küçük etkinlikler veriyorlar. Böyle. Bununki daha çok etkinlikle. Yani bu akıllı defter. Evet. Hepinize merhaba diyecektim. <laughs> Arkadaşlar. Yani benim videom bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma da like atın. Görüşürüz.